Kafir aramıza adam koyar, kimse görmez.
Artık bize içeriden bilgi sağlayacak kimse kalmadı.
Davasından dönenlerin akıbeti korkunç olacaktır.
Ne yapmamı istiyorsun benden?
Sultanımıza haber yolla.
Bize canını adak kılmış iki yiğit gerek.
Mehmet'e casusluk yapıyor.
Şehzade Beyazıt nerede Mala Hatun?
Canından değil, cananından olursun dedim.
Konstantinos gayrı geri durmayacaktır. İvedi bir hamle yapacaktır.
Savaşmaya var mısınız?
Getirin şunu.
Bırakın beni.
Battal, kurban kim?
Sen kefil misin?
Şayet bir gafillik eder ise kellem önünüzde.
Sultanım.
Çadırında ölü bulunmuş.
Kan isterim hünkârım.
Mehmed, Fetihler Sultanı özetsiz yeni bölümüyle Salı günü TRT 1'de.